Bisiklet sağlıklı, keyifli. Kimisi için bir hobi olabilir. Hani şu an ben böyle bir hayal kurmuyorum. Hani öyle bir hayal kursam bisikletimi alayım.
Evet. Tabii.
Önce kendi ülkemde bir Akdeniz'e ineyim.
Tabii.
Halil İbrahim.
Başta Halil İbrahim'i başa alabiliriz. Günaydın, günaydın, günaydın.
Aynen.
Bira bismillah diyoruz. Bisiklete vefa videosu bu abi.
Evet.
Hatırası, anısı, muhabbet, sohbet yapıyoruz. Birazcık başlangıçta sorular karışık gelebilir ama sonradan sorular birazcık sıraya doğru girecek. Şöyle diyoruz. Genel olarak her şeyden karışık olarak bahsedebilirsin. Yani illa soruya cevap vereceğim. Yani soru istediği yere doğru sarkabilir yani. Mesela bisiklete dair iyi şeylerden birazcık konuşmak gerekirse böyle bir dakika, 2 dakika falan. Bisiklete dair neden bahsedersin abi iyi şeylerden mesela?
Bisiklet sağlıklı ve keyifli.
Biraz sonra <laughs> biraz sonra kötü şeylerden, hani kazalar olabiliyor, yollar niye kötü falan filan. Hani iyi de var, kötü de var. He? İyi şeylerden.
Bisiklet sağlıklı, keyifli. Kimisi için bir hobi olabilir, kimisi için bir tutku olabilir.
Hastalık değil mi abi?
Kimisi için aynen, kimisi için bir ulaşım aracı olabilir ama hepsini bir arada değerlendirebilirim. Kesinlikle sağlıklı. Benim ağır bir Covid geçirdim. Beni sağlığıma kavuşturdu mesela. Tekrardan sağlığımı kazanmama faydası oldu. Bu şekilde yani herkes değişik değerlendirebilir ama
Şimdi sohbeti, muhabbeti hani bilinçaltı olarak hani böyle hani öyle dilimizin ucuna ne gelirse öyle bahsediyoruz ha. Öyle hani iddialı bir şeyimiz yok yani. Olumsuzluk, kötülük falan bisiklette hani ha mesela biraz bahsedelim abi.
yağmur. Yağmur tabii.
Çeşitlendirelim mesela.
Evet. Eğer yol yarış kullanıyorsanız yağmur sorun, ıslak sorun.
Bagaj sorunu olduğu için.
Bagaj değil de yani şey, bak bagajı bir şekilde hallediyoruz da yağmurda tabii kayıyor.
Ha, lastiklerin inceliğinden dolayı diyorsun.
Kayıyor. Aynen aynen çok kayıyor. Onun dışında trafik sıkıntı. Trafikte kimse bisikletlerin var olduğunu düşünmüyor. Çünkü haklı ya sürücülerimiz kendini çok şey egoist.
Haklarının olduğunu kabullenmiyor.
Kendinden başkasının yolun kendinden başkasına ait olmadığını düşünerek sürüyor.
Egolar var, evet.
Dolayısıyla bisikletler sürekli sorun yaşıyor. Bu konuya dikkat edilmesini isterim. Bu büyük bir sorun yani. Hayati bir sorun aslında.
Şimdi burada birkaç tane madde falan yazdım böyle. Şimdi biraz atladım böyle maddeleri. Şimdi tekrardan başa geldim. Çünkü yazarken notları böyle sıralamayla yazamıyorsun. Böyle aklına gelenleri yazıyorsun. Dedim ki madem biz muhabbet ediyoruz, soru soruyoruz falan. Sizin sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Hani sen kimsin, bana niye röportaj yapıyorsun, sen bisiklet biniyor musun falan gibilerinden. Hani o da bir sorulardan birisiydi mesela. Sizin sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz. Rahatız yani.
Formadan anlaşılacağı gibi siz de kullanıyorsunuz.
Evet abi.
Sorunları zaten biliyorsunuz.
Ha, o sen ne ver yansın yaptım sen biliyor musun abi?
Aynen aynen doğru diyorsun.
Şöyle bir şey var abi. Ailenin yakın çevrenizde bisiklet kullananlar falan.
Var. Var. Oğlum da kursa gidip geliyor.
2-3 kişi. Evet.
O da bisikletle gidip geliyor. Zaten çok mikro bir aileyiz. Bisiklet seven etrafımda çok. Yeğenim aynı şekilde.
Evet, güzel. Orası çok bu soru çok yeşillendi yani.
Etrafımda zaten birçok bisikletçi arkadaş var. Bisiklet kullanan gruplarımız var.
Evet.
Birçok gruba üyeyim.
Burada yeşillendi abi. Soru yeşillendi burada.
Eyvallah.
Güzelleşti yani, yeşillendi. Kaçıncı bisikletiniz? Kaç bisiklet geçirdiniz? Evrim geçirdi falan.
Ya çocukluğumuzu saymazsak
Yok, profesyonelliğe başladı hani yani bisikleti hani şey hani iyi bisiklet kullanmaya başladığı zamandan beri yani.
ha, bu şöyle söyleyeyim.
Bisikletçik var.
Pandemi öncesinde başladım ben. Daha nasıl?
2000 mi diyoruz abi ona? 2019 mu? 2021 mi?
Yani 2000 tam şeyini hatırlamıyorum da tarihini.
22'den önce giyelim.
Pandemiden 1,5-2 sene evvel başladım.
Hı-hı. Ha işte o civarda bir yerde işte 20'lerde 2020.
O zaman mesela tip 2 şeker teşhis koyulmuştu. Şirket arabasını bırakarak bisikletle gidip gelmeye başladım. Ve şekeri yenmiş gibi bir duruma geldim.
Maşallah.
Yani çok faydası oldu.
Maşallah, Allah şifalar, Allah şifalar versin.
Tavsiye ederim. O günden bugüne ikinci bisikletim. Önce bir şehir bisikletiyle başladım.
Fazla değil. Ha, şehirden geldiniz siz yarışa.
Sonra baktım ki
Ağırlaşıyor, zorlanıyor falan. Biraz hızlandıralım şunu, inceltin.
aynen biraz daha performans lazım, biraz daha keyif lazım.
Performans olsun falan. Tabii.
Herkese tavsiye ederim yol yarışı. Kesinlikle.
Değil mi abi?
Aynen.
Bana daha nasip olmadı da bakalım. Benim dizim ağrıyor. Ben de turcuyum normalde abi.
Hı.
Mesela Türkiye'nin bazı şehirlerini bisiklette gezdiniz mi abi? Böyle hani olmaz çanta takman gerekecek ama böyle çanta falan takmadın değil mi sen abi?
Yok o kadar uzun boylu yok. O kadar uzun boylu değil.
Ha tamam.
Anca araçla götürüp şehirde bir tur atıp geri geldiğimiz oldu.
Ama ha öyle bir şey yaptın. Evet yaptın.
Yani mesela Çanakkale tarafında yaptık böyle bir şey.
Şimdi burası biraz yeşil, gülüyorum ben şimdi. Yeşillendiği gibi bazen çetrefilleşme olayları da oluyor, tamam mı abi? Bisiklet kazaları küçük ya da büyük. Nelerden bahsedebilirsin abi? Birinin başına gelmiş olabilir, senin başından ufaktan geçecek gibi olabilir, hastaneye yatmış olabilirsin.
Yani birçok kaza atlattım tabii. Omzumu tabii tabii yani uçtuğumu biliyorum yani bayağı bir uçtum.
Ha, geldi diyorsun değil mi abi sana?
Omzumu kırdığımı biliyorum bir seferinde.
Abi sen hızlısın abi.
Yani böyle şeyler olabiliyor. Bu tabii gene az önce de bahsettiğim gibi sürücülerimizin, araç sürücülerimizin yola çıktıklarında bu yollar benim babam yaptırdı
Evet, buna bisiklet sürmekten daha çok bu işlere kafa yormamız lazım.
gibi davranmalarını. Aynen, aynen, aynen.
Dilimizi konuşmamız lazım. Şimdi insanlar biliyor ya da bilmiyor. Diyor ki adam Bunu sordular bana. Sen diyor kameraya diyor niye adam diyor ağzına gözüne sokacak gibi yapıyorsun? Rüzgar oluyor, ses oradan buraya gelmiyor. Ben bunu böyle geri yaptığım zaman adamın göğsünü falan çektiğim zaman ses orada problem yaşıyorum. Ben orada mikrofon kullanmadığım için böyle yakından çekiyorum böyle. Sonuna doğru geliyoruz abi. 3-4 tane falan kaldı. Bu da aklıma geldi. Benim evde kedi olduğu için bazen kameraya düşürüyorum böyle. Ağzına doğru getiriyorum da devamlı kameraya bakmadığım için. Evde yakınında falan hayvan besliyor musun abi?
Tabii iki tane kedim var.
İyi maşallah.
Yani ayrıca bahçemde mahallenin bütün kedileri besleniyor. Her ay iki çuval yem veriyoruz.
Soru iyiymiş değil mi abi?
Evet, kesinlikle.
Şimdi bir de bir teşhisli bir soru yani.
Mahallenin bütün kedileri beni tanır. Hepsine isim taktım zaten. <laughs>
Sonlara doğru işler böyle çok böyle hayal gücüne geliyor abi. Şimdi yurt dışı bisikletten bahsedelim abi. Hani böyle olan bir hayalim vardır 3 yıl sonra 10 yıl sonra olmayacak mıdır, olacak mıdır? İşte ona göre bir bisiklet takımı düzmen gerekir falan. Yurt dışı da çok da düşünmüyorum falan mı dersin abi? Yurt dışı düşünür müsün abi?
Yurt dışı için yurt dışı için herkes hayal kurabilir belki ama hani şu an ben böyle bir hayal kurmuyorum.
Türkiye'yi mi seversin abi?
Hani öyle bir hayal kursam bisikletimi alayım.
Evet. Tabii.
Önce kendi ülkemde bir Akdeniz'e ineyim.
Tabii. Ağzını burnunu güzelce bizim ülkemizin ağzını burnunu bir kırmamız lazım abi.
Yani tabii canım yani o kadar vaktimiz yok yani.
Kendi yöremizden yoğurt yiyeceğiz. Köylü kadınlar falan var.
Belki o kadar ömrümüz yok, bilmiyorum.
O da var aynen. Şimdi burası biraz şey puzzle burası abi.
Evet,
Puzzle'a geldik. Evlisin olduğunu anladık biraz herhalde abi.
evet,
Çocuklar 4 mü?
bir tane.
Allah bereket versin diyelim. Allah hayırlar versin abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Kira değil gibisin abi.
Değil.
Sallandım biraz ama.
Yok yok, değil yani.
Tamam. Burasını geçtik abi. Dediğimiz gibi az önce konuştuk buraya. Kaç yılında bisiklette aktif olduğunu, hani aktif bisikletçiliği falan 2020 civarı falan da o. Aşağı yukarı gruplara biraz girip çıktın mı abi? Hani gruplarla muhabbet ettin, girdin, başka gruba çıktın, başka gruba çıktın.
Var.
3-4 grup, 8 grup yok yani. 8 grup yoktur herhalde.
Ya sayısından çok emin değilim de zaten sürekli sürdüğümüz gruplar var. 3-4 grup var.
3-4 grup.
Vakit buldukça bir tanesine katılıyorum. Onun dışında gruplar bazen çeşitli noktalarda buluşuyorlar, kesişiyorlar. Etkinlikler oluyor. Kaynaşıyoruz, tanışıyoruz. Yani birbirimizi tanırız gibisinden <laughs> diyeyim.
Şimdi çok teşekkür ederim.
İsmen olmasa bile simayen tanırız.
Benim adım Mustafa.
Memnun oldum. Halil İbrahim.
Videonun sonunda kişinin İbrahim olduğunu anlıyoruz.
Halil İbrahim. Evet.
Belki ben bunu montajda İbrahim'i Halil İbrahim'i başa alabiliriz.
Halil İbrahim.
Şöyle bir şey abi. Son iki şeye geldik abi. Yaratıcıdan bisikletle ilgili ya da başka bir şeylerle ilgili dualarınız olabiliyor mu? Ya Allah bize verirse bir araba verir, karavan verir.
Sağlık.
İşte sağlıktayız diyorsun abi.
Sağlık versin. Başka bir şey değil yani. Sağlık versin, akıl versin. Başka bir şey değil yani. Akıl ve sağlık önemli.
Maşallah. Maşallah.
Gerisi
Maşallah.
ahlak zaten aileden edinilen bir şey.
Akıl olduktan sonra insanın ahlakına da sahip çıkar. Onun dışındaki her şey fasafiso. Sağlık, akıl.
Senin yaş birazcık şey abi.
55.
55. Heh. Bak orada yazmışım ben abi. Daha sana gelmeden senin yazın gelmiş abi. Demişim ki buraya 55, 65, 75'lerde falan gibi nasıl bir hayaller var ama gene spora devam ederim. İşte birazcık Türk fazla bir şey düşünmüyorsun abi sen genelde.
Hayır,
Gelsin bir görelim diyorsun yani.
Biz plan kuruyoruz ama hani
Yaratıcı bize ne verecek bakalım.
Hayatında bize bir planı var. Bakalım sağlık olursa dediğim gibi sağlık olursa neden olmasın. Sağlık olmazsa oturacağız. Günümüzü geçireceğiz bakalım.
Öyle öyle inşallah. Bitiriyor muyuz abi?
Çok teşekkürler. Herkesi bisiklete davet ediyorum.
Son 10 saniye.